Proje şu an yaşadığımız o deprem felaketinden sonra vatandaşların faydalanması açısından çok olumlu buluyorum. Hem hibe olsun hem kredi olsun. O projenin o noktada çok avantajı olacak insanlara. Gelenekler kolay kolay ölmüyor, geçmiş kolay kolay ölmüyor. Ne olursa olsun insan doğduğu yerden kopamıyor. Ben bunu o anlamda da bu işi çok faydalı buluyorum.
Hani yerine yapılması herkesin istediği bir şey. Bu yerinde dönüşüm sistemiyle hem daha planlı bir mahalle kültürü oluşur. Hem altyapı açısından hem ulaşım açısından her konuda komşuluk ilişkisi açısından insanlar biraz daha rahat eder.
Projeyi çok yerinde ve olumlu bir şekilde gördüm. Devletimizden Allah razı olsun. TOKİ'ye başvurduğumuz zaman yerinde acaba dönüşüm olur mu, olmaz mı? Onun heyecanı içerisindeydik. Bunu bekliyorduk biz. Sağ olsunlar hükümetimiz de bu konuda bir adım atarak, hibe vererek, kredi vererek yerinde dönüşüm olarak biz başvurumuzu yapacağız. Bu hafta içerisinde gereğini zaten de devletimiz yapıyor ve yapmaya da devam ediyor. Allah razı olsun.
Yerinde dönüşümün olması mutlaka gerekliyordu. Bakanlık da sonuçta halktan bilgi alarak, geri dönüşüm alarak bunları yapıyor. Yani faizsiz kredi çok mantıklı. Faizle ilgili hassasiyeti olan insanlar için özellikle de başarılı bir şey.
Ben çok iyi buldum. Çok hoşumuza gitti böyle bir şey. Gerçekten kendi mahallemizde, kendi yerimizde hayatımıza devam ettireceğiz. İnanın ki bu bizim için çok iyi oldu. Cumhurbaşkanımıza başta çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisini çok seviyoruz. Depremden bu yana gerçekten sürekli devletimizin eli üzerimizde. Allah razı olsun. Allah devletime zeval vermesin.